Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak çoban püskülü hakkında konuşacağız. Çoban püskülü nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Tropik ve ılıman iklim alanlarında yaşayan 300'e kadar türü vardır. Ülkemizde daha çok kıyı kesimde bulunur. Her dem yeşildir. Yaprakları sarmal dizilişli, saplı, kenarları tam veya dişli, diş uçları dikenlidir. Bazı türlerinin çiçekleri hoş kokuludur. Kırmızı meyveleri üzüme benzer. Çoban püskülü çalıları tek eşeylidir. Yani bir çalı tümüyle erkek ya da dişidir. İyi meyve vermesi için her iki cinsten ağacın birbirine yakın olması gerekir. Geçirgen ve nemli toprakları sever. Humusça zengin kumlu topraklar idealdir. Alkali topraklar sararmaya sebebiyet verir. Güneşi sever fakat az gölge alanlarda da gelişim gösterir. Şekil vermek için budama yapılabilir. Top ve piramit olarak peyzaj alanlarında kullanılabilir. Tohumla ve çelikle üretilebilir. Peki çoban püskülü bitkisinde görülen hastalık ve zararlar nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Yaprak bitleri görülen zararlardandır. Bu zararlı ile mücadelede uygun insektisitler ile müdahale edilmelidir. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki bitki bilgilendirme videosu için öneri yapmak isterseniz yorum bırakmayı unutmayın. Açıklamada bulunan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Optimum Peyzaj firması olarak izlediğiniz için teşekkür ederiz.